Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Binom açılımı test 1 sayfa 294 ve 295 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İfadesinin açılımında 7 terim varsa x artı 2 üzeri 2n ifadesinin kaç terim olduğunu soruyor. Neydi terim sayımız? Direkt derecenin bir fazlası terim sayısına eşitti. N artı 1 7 ise n'imiz ne geldi? 6. O zaman şurada n'i tekrar yerine yazıyorum. X artı 2 üzeri 2n ifadesinde x artı 2 n'imiz 6 idi. 2 ile 6'yı çarptım. 12. dereceden bir ifade. 12. dereceden bir ifadede ne vardı? N artı 1 tane terim vardı. 12 artı 1'den 13 tane neyimiz vardır? Terimimiz vardır. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkındadır diyorum ilk sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. İfadelerinin açılımı yapıldıktan sonra aynı dereceli terimler toplanarak oluşturulan ifadenin terim sayısı kaçtır? Normalde üst derecenin terim sayısı kadar ne vardır? Terim sayısı vardır. Üst derece dediğimiz 3. dereceden bir ifade. 3 artı 1'den direkt 4 tane terimli bir ifade olduğu için ifadede 4 tane terim vardır deriz. Hocam böyle hiçbir şey anlamadım. Bak şimdi şu ifadeyi açıyorum. X artı 1'in karesini aldım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı x'ten 2x artı ikincinin karesi 1'in karesi 1. X artı 1'in kübünü aldım. Birincinin kübü x küp artı 3 tane birincinin karesi çarpı ikinci artı 3 tane ikinci çarpı birincinin karesi artı ikincinin neyi? Kübü. Bak şimdi ifadeleri toparlıyorum. X küp başka var mı? Yok. Yazdım. X kare 3x kare daha 4 tane x kare 2x 3x daha 5x 1 artı 1'den ne geldi? 2 geldi. Bak 1, 2, 3 kaç tane terimimiz oldu? 4 tane terimimiz oldu. Yani ifadeleri ne yapmış olduk? Direkt toparlayarak yazdığımızda ifadenin 4 tane terimi vardır diyebiliriz. Üçüncü örneğimize geldim. Üçüncü sorumuza geldim. İfadenin katsayılar toplamının sabit terimine oranı kaçtır diye sormuş. Katsayılar toplamı neydi? X ve Y gördüğümüz yere yani bilinmeyenlere 1 yazıyorduk. Sabit terimde de X ve Y gördüğümüz yere ne yazıyorduk? 0 yazıyorduk. Şimdi önce 1 yazalım. 1 eksi 1 eksi A'nın kaçıncı kuvveti? 6. kuvveti. Yani 1'in karesi eksi 1 eksi A olarak yazdım. Bu da sıfırladı. Eksi A'nın 6. kuvvetinden eksi sayıların çift kuvveti artıdır. A üzeri 6 olarak niteledim. İkinci olarak sabit terim için x ve y gördüğüm yere 0 yazdım. 0'ın karesi eksi 0 eksi a'nın 6. kuvveti. Bu da eksi a'nın nedir? 6. kuvvetini, o da a üzeri nedir? 6'dır.
A üzeri 6'yı ne yaptık? A üzeri 6'ya böldük. O da değer olarak kim eşittir? 1'e eşittir. Cevabımız nerededir? Direkt A şıkkındadır diyebiliriz 3. sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. X'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan dördüncü terim, sondan kaçıncı terimdir? Şimdi biz ifademizin önce ne yapalım? Bir terim sayısını bulalım. Ne dedik dersimizin başında? Terim sayısı derecenin bir fazlası kadar 8 artı 1'den 9 tane neyimiz vardır? Terimimiz vardır dedik. Peki 9 tane terimi bir yazalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 sayı az olduğu için yazıyorum. 6, 7, 8, 9. Baştan kaçıncı terim diyor? Dördüncü terim. Bakın dördüncü terimi işaretliyorum. Baştan dördüncü terim, sondan kaçıncı terimdir diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Sondan kaçıncı terimmiş? Altıncı terimmiş. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Beşinci sorumuzda ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan üçüncü terimin katsayısı. Yani baştan dendiğinde r artı 1 olarak niteliyorduk bunu. Baştan r artı 1. terim. R artı 1 değer olarak 3 ise r'yi ne olarak bulduk? 2 olarak bulduk. R'yi 2 bulduktan sonra n'imiz zaten nedir? 6'dır. Bunun neyini soruyor? Katsayısını. Bakın genel formülümüzü kullanıyorum. Neydi? N'in r'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r bizim kaçıncı terimimiz veya derecesi ne olursa olsun ifadeleri bulabileceğimiz neydi? Genel formalimizdi. Bu da nereden geliyor? Binom açılımından. N dediğimiz 6, R dediğimiz 2, 6'nın neylisi? İkilisi çarpı x dediğim birinci terim. Birinci terimim ne? 2x. 2x'in neyi? N eksi r'inci 6 eksi 2'den 4. kuvveti çarpı y'nin r'inci yani y'nin direkt değer olarak ikinci kuvveti olarak yazdım. 6'nın ikilisi 6 kere 5 30 bölü 2'den 15 çarpı 2x'in 4. kuvveti 16 tane x üzeri 4 çarpı ne geldi? Y kare olarak ne yaptım yazdım. Buradan 15 çarpı 16 ne geldi? 240. 240 tane x üzeri 4 y kare olarak buldum. Zaten katsayısı soruluyor. Katsayımız nedir? Direkt 240'tır. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebiliriz 5. sorumuzda. Hemen 6. sorumuza bakalım. Bir şehirde insanların matematiğe olan ilgilerini artırmak amacıyla bazı etkinlikler yapılmıştır. Bu etkinliklerin biçiminde birinde sarıya boyanan okuyamadım. <laughs> Kaldırım taşlarına Pascal üçgeninin katsayıları yazılmış. Bakın 1, 1, 1. Daha sonra alta toplana toplana gidiyor. Alta toplana toplana gidiyor. İfadeyi nitelemiş.
Buna göre Pascal üçgeninin ilk 10 adımındaki katsayılar yazıldığına göre boyanan kaldırım taşı sayısı kaç tanedir? Şimdi bak 10 adım diyorsa birincide bir tane boyamış. İkincide 1 2. Üçüncüde 1 2 3. Dördüncüde 1 2 3 4. Bakın her adımda birer artıyor. O zaman 5 6 nereye kadar? 10'a kadar giden sayıların bizden neyini istiyor? Esasen toplamını istiyor. Peki neydi birden n'e kadar olan sayıların toplamı? Direkt n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. N'imiz kaç burada? 10. İfade 10'a kadar gitmiş. 10 çarpı n artı 1 11 bölü 2 110 bölü 2'den ifademizin değeri kaç eşittir? Boyanan taş miktarı olarak 55'ini yapabiliriz, bulabiliriz 6. sorumuzda. Geldim 7. sorumuza. Olduğuna göre diyor P kaçtır diyor. Bak yine aynı formatı kullanacağım çoğunlukla. N'in R'lisi x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r olarak niteledim. N burada kaç? Derecem 5. 5. dereceden bir ifade. Şuradaki ifade için y üzeri 0 nitelenmiş. O zaman r'miz nedir? Direkt 0'dır şeklinde ne yaptık? İfademizi niteledik. Hemen buradan ifadeyi yazıyorum. 5'in sıfırlısı çarpı direkt x dediğim 3x. 3x'in kaçıncı kuvveti? 5. kuvveti çarpı y dediğimiz 4. 4'ün neyi? 0. kuvveti olarak yazdım. Buradan toparlıyorum. 5'in sıfırlısı 1. 3'ün 5. kuvveti 84, 81, direkt 4. kuvveti 3 ile çarptım. 243 çarpı 4'ün tabii 243 çarpı x üzeri 5 çarpı 4 üzeri 0 da 1 eşittir. Buradan ne geldi? 243 tane x üzeri 5 geldi. Zaten p sayımızı soruyor bize. Direkt x üzeri 5'in başındaki sayı direkt değer olarak nedir? 243'tür. Cevabımız D şıkkındadır diyebiliriz. 8. sorumuza geldim. İfadesinin açılımında ortadaki terimin katsayısı kaçtır? Şimdi direkt ifade olarak n'i biz 2r olarak ne yapıyorduk? Niteliyorduk ortanca terimi bulurken. Veya direkt değer olarak ifadedeki değerleri nitelerken ne yapıyorduk? İşte terim sayısı olarak niteliyorduk. Ortanca terimi ne yapıyorduk? Katsayısını niteliyorduk. Hemen 10'un direkt beşlisi çarpı ne diyeceğim? Buradan direkt x'in 5. kuvveti çarpı y'nin 5. kuvveti olarak ne yapacağım? Yazacağım. Şimdi buradan o zaman bizden direkt ifade olarak 10'un beşlisini istiyor. Bak açalım şunu. 19, 8, direkt 7, 6, 5, direkt faktöriyel bölü 10 eksi 5'ten 5 faktöriyel çarpı 5'i de aşağı doğru açalım. 5, 4, 3, 2, 1 olarak açtım. Şunlar gitti.
5 çarpı 2'den kim gitti? 10 gitti. Direkt 4 ile 8'i sadeleştirdim. Şurada 2 kaldı. 9'da da 3'ü sadeleştirdim. Burada da ne kaldı? 3 kaldı. Hemen toparlıyorum buradan. 6 kere 6 36 çarpı ne geldi? 7 geldi. Buradan 210 42 daha direkt 252 olarak cevabı nerede? A şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. 9. sorumuza geldim. Yine birbirinden merdane sorularla görüyorsunuz, boğuşuyoruz. İfadesinin açılımındaki terimlerin kaç tanesinde x'in kuvveti y'nin kuvvetinden büyüktür? Şimdi açarken <clears throat> affedersiniz. Açarken ne yapıyoruz? İlk önce 89'un sıfırlısından başlıyoruz. 89'un sıfırlısı x üzeri 89, y üzeri ne geliyor? 0. Sonra 89'un birlisi diyorum. Direkt x'i azaltırken x üzeri 88, y'yi ne yapıyorum? 1 artırıyorum. İfade gidiyor gidiyor. En son büyük olduğu duruma kadar gidelim. 89'un neylisi? 45'lisi. X üzeri 45, direkt y üzeri ne geliyor? 44. Daha sonra ifade buradan sonra artık ne yapıyor? Değişiyor. Bakın şurada ifadeyi 89'un en son ne diyoruz? 44'lüsü. Direkt ifade olarak 89'un 44'lüsü x üzeri 44, y üzeri, pardon şurada yazım yanlış oldu arkadaşlar. Şunu R'ye göre yazıyorduk. Şunu şöyle diyelim. Şurası 44 olacak. Düzeltiyorum. 89'un 44'lüsü x üzeri 45, y üzeri 44. En son 89'un direkt azaltıyoruz çünkü kuvvetleri. 89'un şuradan devam ettiğimizde 43'lüsü direkt burada bu sefer x üzeri 44, y üzeri ne gelecek? 45 olarak ifade şuradan itibaren ne yapmış olduk? Direkt artırmış olduk. Peki ifade olarak şurası 45, 44, 45 olarak ne yapmış oldu? Artmış oldu. O zaman 89'dan nereye kadar? 43'e kadar ifadeleri 44'e kadar ne yapabiliriz? Direkt niteleyebiliriz. Yani şurada en son x'imiz nereye kadar gelecek? 45'e kadar gelecek. O zaman buradaki bize ne soruluyor? Direkt terim sayısı soruluyor. Yani ifade 45'ten sonra x'in kuvveti 44'e düşer. Y'ninki neye çıkar? 45'e çıkar. Burada dolayısıyla x'in kuvveti y'nin kuvvetinden 45'ten sonra azalmış olur. Ne diyorduk terim sayısı ifade ederken? Son terim direkt 89 eksi ilk terim 45 bölü artış miktarı birer birer artıyor. Artı 1 olarak ne yaptık? Niteledik. Buradan ifade olarak şunu yanlış yazdık arkadaşlar. 44'e kadar gelecek. Şuradaki çünkü y, x'in kuvveti 45. Şurada ifade olarak yazarken şunu da düzeltiyorum. 44'e kadar geldi. Bu soru zorladı bizi biraz.
89 eksi 44 artı ne geldi? 1 geldi. Buradan ifade olarak 44, şunu gene yanlış yazdık ya. Ay Allah'ım. Şunu düzeltiyorum. En son x'in 45. kuvvetinde tamam büyüktür. Şurayı şurayla yazdım. Direkt ifade olarak 89 eksi 45 44 artı 1'den nihayet cevabı bulduk. 45 olarak 45 tane neyimiz vardır? Terimimiz vardır. Cevabımız C şıkkındadır diyebiliriz 9. sorumuzda. Ama zorlandık yani. Devam ediyorum. X artı 1 üzeri 21 ifadesinin açılımı yapıldığında x'in kuvvetlerinden kaç tanesi tek sayıdır? Şimdi bak, kuvveti açarsam x üzeri 21 var teklerin içinde. X üzeri 19 var. X üzeri 17 var. Nereye kadar gidecek bu? X üzeri 1'e kadar. Yani ifade olarak 1 var, 3 var, 5 var. Hatta şunları artı koymayalım, virgül koyalım. 7 var, 9 var. Nereye kadar? 21'e kadar giden tek sayılar var. O zaman ben bunun terim sayısını nitelerken tek sayıları en son nerede bittiyse bunu kime eşitliyordum? 2n eksi 1'e eşitliyordum. Yani sondaki terimin terim adedini bulmak için 2n eksi 1 gibi bir tek sayıya eşitliyorduk. O zaman 2n eksi 1'i 21 olarak yazarsam 2n değer olarak ne geldi? 22. Her tarafı 2'ye böldüm. N'im ne geldi? 11 olarak ifadenin değerini D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. 11. sorumuza geldim. İfadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında ortanca terimin solunda. Şimdi ne dedik? Biraz önce ifademize bakın. N 2R olarak yazmıştık. N'i yine 20'yi 2R olarak yazarsak R'miz ne geldi? 10. O zaman 10. terimin sağından ve solundan ifadeleri ne yapacağız? Niteleyeceğiz. Ortanca terimin solunda. Şimdi nereden başlıyor ifade? Bulunan katsayıların toplamı, yani 20'nin sıfırlısı artı 20'nin birlisi artı 20'nin ikilisi nereye kadar gidecek? 20'nin dokuzlusuna kadar gidecek. Peki daha sonra 20'nin onlusu ortanca terim. Bu ortanca terim olarak niteleyelim. Bunun bu sefer sağındaki terimler nereden başlayacak? 20'nin 11'lisi, 20'nin 12'lisi devam edecek 3 nokta. Nereye gelecek en son? 20'nin 19'lusu değer olarak 20'nin kimine? 20'lisine eşit olacak şekilde niteleyeceğiz. Peki burada baktığımızda biz kombinasyonda size şunu söylemiştik. N'in R'lisi ile N'in K'lısı birbirine eşitse N değeri R ile K'nın toplamına eşit. Bak 9 ile 11'in toplamsal değeri nedir? Direkt 20'dir. O zaman 20'nin 9'lusu ile 20'nin 11'lisi aynıdır.
Yine 20'nin 8'lisi ile şurada 20'nin 8'lisi var. 20'nin 12'lisi aynı. En son sadeleşti, sadeleşti. Aynı şeyler var. Çünkü 20'nin birlisi ile 20'nin 19'lusu ve 20'nin sıfırlısı ile 20'nin 20'lisi nedir? Aynı şeylerdir. Dolayısıyla aynı şeyin aynı şeye bölümü değer olarak kime eşittir? 1'e eşittir. Cevabımız nerededir? Direkt C şıkkındadır diyebiliriz 11. sorumuzda. 12. ve son sorumuza geldim. Bilgisayarında binom açılımı ile konu anlatımı hazırlayan Murat, x eksi y üzeri n ifadesinin binom açılımında yer alan tüm eksi işaretlerini ayrı ayrı tıklayarak artıya dönüştürüyor. Eksiye tıklamış artı, eksiye tıklamış artı, eksiye tıklamış artı. İfadesindeki eksi işaretlerini 3 tıklamayla artıya dönüştürmüştür. Yani ne kadar eksi var onu tespit edip o kadar tıklama yapıyoruz. X eksi y üzeri 11 ifadesinin açılımını dönüştürmek için en az kaç tıklama gerekir demiş. Şimdi x eksi y üzeri 11'i yazdım. Bakın bir tane burada var. İfade ne geliyor? İşte x üzeri 11 en son direkt y üzeri 11 çarpı ne gelecek? X üzeri 0 olarak ifadeyi ne yapacağız? Niteleyeceğiz. Tabi eksi y üzeri 11 olduğu için son işaret ne olacak? Eksi olacak. İlki de eksiyle başlıyor. Şimdi toplamda 11 tane terim var. 11 artı, özür dilerim, 11. dereceden bir ifade var. 11 artı 1'den 12 tane ne var? Terim var. Bunların eksiyle başlayıp eksiyle bittiği için 11, 12 terimin arasında 11 tane aralık vardır. Dolayısıyla 11 işaret vardır. Bunlardan 6 işaret eksi, direkt 5 işaret nedir? Artıdır. Artılara bir şey yapmaya gerek yok. Şu 6 işareti ben eksiden artıya çevirmek için bir kere burada 6 tane tıklama yapmam gerekiyor. Peki bunu hallettikten sonra x eksi y üzeri 11'de de ne var? Başlangıcında bir eksi var. Bir tıklamada neye gerekiyor? Başlangıçtaki ifadeye göre bir tıklama artı 6 tıklamadan toplamda en az 7 tıklamayla bu işi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyoruz. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.